Değerli dinleyicilerim, anlatacağım olay 1980'li yıllarda yaşanmış bir olayı konu alacaktır. Rüzgar Bey'in, yani bu onun bu hikayede kullanacağımız takma ismidir. Geri kalan kişilerin isimleri gerçeğiyle aynıdır. Hikayeyi Rüzgar Bey'in ağzından anlatacağım. İyi dinlemeler. İstanbul Büyükada'ya yeni taşınmıştık. Daha önce yine burayı andıran bir Bursa ilçesi Mudanya'da yaşıyorduk. Mudanya'dayken eşimin annesi ve babası hemen karşı konağımızda oturuyordu. Bir gece çıkan yangında ikisi de evlerinde öldü. Eşim her gün o eve bakmaktan acı çekiyordu. Aynı eve bakmak bir yana dursun, aynı şehirde dahi yaşamak istemiyordu. Mudanya Mütareke Caddesi üzerindeki küçük yalımızı sattıktan sonra toparladığımız paralarla Büyükada'da yine güzel bir konak tutmuştuk. Eşim Şermin evi çok sevmişti. Günler sonra yüzü gerçekten gülüyordu. Konak Mudanya'daki konaktan çok daha büyüktü. Geniş bir bahçesi, geniş bir büyük salonu ve odaları vardı. Bu konağın üstesinden tek başına gelemezdik. Hem Şermin'in yorulmaması için hem de geceleri yalnız kalmaktan hoşlanmadığımız için eve görevli 2-3 kişi almayı kafamıza koymuştuk. Kış aylarında Büyükada bir bakıma terk edilmiş gibi oluyordu. Haftalarca birilerinin başvuru yapması için bekledik. Ancak gelen giden yoktu. Adadaki kahvelere, lokallere haberler salsak da bir türlü evde çalışacak kimse bulamamıştık. Bir gün gök deliricesine yağmurla patlamış, sokaklarda kimseler kalmamıştı. Yıldırım ve gök gürültüsü sesleri, dalgaların duvarları delecekmişçesine çıkardığı gürültü Büyükada'yı inletiyordu. Eşim Şermin ve ben üst kattaki salondan denizi izliyorduk. O sırada kapı çaldı. Bu konakta ilk kez Şermin ve benim dışımda birisi kapıyı çalıyordu. Şermin konağın kapısına doğru hareketlendi. Bir misafirin gelmiş olmasını umuyordu belli ki. Çok fazla dostu, çok fazla arkadaşı olan birisi değildi ve onun arkadaşlıklar kurmasını ben de çok istiyordum. Ben de onun arkasından kapıya doğru yöneldim. Şermin kapıyı açmadan önce bana dönüp gülümsedi ve kapıyı açtı. Karşımızda 60'lı yaşların başında bir çift vardı. Yağmurdan sırılsıklam olmuş bir halde kapının önündeydiler. Şermin, "Buyurun, neye bakmıştınız?" dedi. Sesinde bir hayal kırıklığı olduğu belliydi. Yeni arkadaşlıklar, hoş sohbet geçireceği kişilerle tanışmak istiyordu. Bu çift bizim için fazla yaşlıydı. Kadın şöyle dedi. "Rüzgar Bey konağına müştemilat arıyor diye bir ilan duyduk. Eğer hala görevli eksiğiniz varsa biz gönüllüyüz," dedi.
Çok düzgün bir Türkçesi vardı. Dışarıdan bakıldığında bir konak sahibi olduğunu sanabilirdiniz. Sağlıklı ve kararlı duran bir kadındı ancak tabii ki saygıda bize kusur etmiyordu. Şermin'in yanına gittim. Bu ev büyük bir ev. Büyük evin derdi de büyük olacaktır. Yaşınız buna engel olmasın diye sordum. Kadın yaşlarının bir sorun teşkil etmeyeceğini söyledi. Kendisinin günlük temizliği ve yemeği yapabileceğini, eşinin ise bekçilik ve bahçe işlerine görevli olabileceğini söyledi. Şermin pek onları işe alma taraftarı olmasa bile bu yoklukta iyi kötü çalışacak birilerini bulmuştuk. Üstelik bize gönlümüzden ne koparsa o paraya çalışabileceklerini söylemişlerdi. Bu geceyi burada geçirin. Zaten dışarısı çok yağışlı. Biz eşimle iyice oturup düşünüp sabah size kararımızı söyleriz. Siz de bu geceyi evi tanımakla geçirmiş olursunuz, dedim. Her iki taraf için de güzel bir teklifti. Kadının adı Dicle, adamın adı Akif'ti. Şermin onlara alt kattaki odalarını gösterip gelmişti. Yanıma gelip, bu insanları alamayız, çok yaşlılar, dedi. Ona hak verdiğimi söyledim. Yarın uygun bir dille gönderebileceğimizi belirttim. Şermin sinirli gibiydi. Ne olduğunu bilmediğimiz insanların bizimle bir gece geçirmesini neden kabul ediyorsun Rüzgar, diye çıkıştı. Aslında söylediklerinde haklıydı ama o yağmurda o insanları sokağa salmaya izin vermek istememiştim. Biz aramızda bu tartışmayı yaparken büyük salonun kapısı tıklatıldı. Kapıyı tıklatan Dicle'ydi. Meyve tabağı hazırladım, buyurmaz mısınız, dedi. Şermin buna bozulmuştu. Bu gece misafirimiz olduğunuzu söyledik. İşgüzarlık yapmayın, dedi. Dicle iki elini önüne bağlayıp kusura bakmayın demekle yetindi. Şermin fazla tepki gösteriyor gibiydi. Gece iyice çökmüştü. Salonun ve diğer odaların kapısını iyice kilitlemiştik. Yaşlı çiftin neyin nesi olduğunu bilemiyorduk ama bir kere kalın demiştik işte. Konağın en üst katındaki yatak odasına çıktık. Kadının verdiği meyve tabağı da Şermin'in elindeydi. O meyveleri yiyordu, ben o sırada çoktan uykuya dalmıştım. Sabah uyandığımızda yağmur devam ediyordu. Şermin yanımda yoktu. Evin en alt katından kahkaha sesleri geliyordu. Ben alt kata indiğimde gördüğüm manzaraya inanamamıştım. Şermin ve Dicle son derece keyifli bir şekilde kahvaltıyı hazırlıyorlardı. Şermin insanlara mesafeli birisiydi ama Dicle ile o gün mutfakta kol kola kahkahalar atıyordu. Şaşırmıştım. Dün geceki tepkili halinden eser yoktu. Ben içeri girince birbirlerinin yanından uzaklaştılar. Dicle yemek yapmaya devam ediyordu. Az önce olanları gülerek izleyen Akif de masanın tozunu almaya başlamıştı. Şermin'i yanıma çağırıp dünden bugüne bu kadar değişmesine neyin sebep olduğunu ve benim bilmediğim bir şey mi var diye sordum. Bu sabah çok güzel bir güne uyandığını ve herkesi çok sevdiğini söyledi.
Aslında yıllardır onu bu kadar sevecen bir halde görmemiştim. Ama sanki bir gariplik var gibiydi. Onları işe alalım, tamam mı Rüzgar, dedi. Önemli olan onun içine sinmesiydi ve Şermin mutlu gözüküyordu. Nasıl istersen öyle olsun, dedim. Gülümsedi. Şermin onların yanına mutfağa gitmişti. Ben de kapının önündeki gazeteleri almaya gittim. Ancak Akif çoktan alıp büyük salona bırakmıştı bile. Gazeteleri okuyordum. Alt kattan gülüşmeler kesilmiyordu. Büyük salonun kapısını tıklatan Akif'ti. Kahvaltı hazır dedi. Kahvaltı salondaki masada olmayacak mı diye sordum. Şermin Hanım hep beraber yememizi istedi dedi. Şaşırmıştım. Aslında güzel bir davranıştı ama Şermin her zaman çalışanlarıyla arasına mesafe koymaktan hoşlanan birisiydi. Şaşkın bir şekilde merdivenleri inmeye başladım. Görkemli bir kahvaltı hazırlamışlardı. Sofrada bir tek kuş sütü yoktu. Oturup yemeye başladık. Kahvaltı başlamıştı. Ben Şermin'in yanında oturuyordum. Akif ve Dicle de yan yana oturuyorlardı. Yemeklerimizi yerken Dicle bizler hakkında sorular sormaya başladı. Konakta hep iki kişi mi yaşayacaksınız? Aile büyükleriniz ya da kardeşiniz gelecek mi? Diye sordu. Ben kimsenin gelmeyeceğini söyleyecektim ki Şermin lafa atıldı. Hayır, hep bu şekilde olacağız, dedi. Zaten ikimizin de kimi kimsesi yoktu. Ama Şermin lafı bana bırakmıyordu bir türlü. Dicle'nin soruları devam ediyordu. Genç çiftsiniz, yakında bir evlat sahibi olabilirsiniz umarım, dedi. Şermin bu sefer bir şey dememişti. Morali bozulduğu belliydi. Dicle Hanım, Şermin ile benim çocuğumuz olmuyor. Bu bahsi kapatabilir miyiz? Dedim. Kadın bozulmuştu. Kocası Akif ona dirseğiyle dokunup kapat çeneni der gibi bir ifade takındı. Dicle özür dilemişti. Şermin yüzüne yalandan bir gülümseme takınıp önemli değil demekle geçiştirdi her şeyi. O gün yağmur yine gün boyu devam etti. Akif ve Dicle'ye işe alındıklarını kahvaltıdan sonra söylemiştik. Ceplerine bir miktar para koyup onları Büyükada pazarına yolladım. Evde yemeklik pek bir şey yoktu. Şermin'le büyük salonda oturup sohbet etmeye başladık. Şermin'e bu ani ruh değişiminin nedenini sordum. Dicle'ye birden kanının ısındığını ve işlerini iyi şekilde yapacak insanlar olduklarını söyledi. Dediklerinde haklıydı. İşlerini iyi yapıyorlardı ve gerçekten kanı ısınmıştı. Biz bize konuşurken bir gariplik yoktu Şermin'de. Biz konuşmaya devam ederken alt kapı açıldı. Dicle ve Akif'in geleceğini düşünüyorduk. Üst kattan seslendik. Ses gelmedi. Şermin merdivenlerden aşağı indi. Ses hala yoktu. Ben de arkasından indim. Merdivenlerde karşılaştık. Şermin alt kata inmeye korkuyordu. Ben merdivenleri indiğimde sokak kapısı açıktı. Ancak ne içeriden ne de dışarıdan bir ses gelmiyordu.
Kapıyı kontrol etmeye gittiğimde kapıda kan kırmızı renkte taze bir boya olduğunu gördüm. Boyaydı ama boya kokusu yoktu üstünde. Hatta herhangi bir kokusu yoktu. Dışarıdan birisi görse kesinlikle kan sanabilirdi. Değişik bir işaret vardı. Bir yuvarlağın içinde bir nokta vardı. Bu noktanın tam ortasında da siyah bir nokta. Şermin aşağı inmeye korkup yukarı çıkmıştı. Hırsızlar ve kundakçılar onu çok korkutuyordu. Ben bu işarete dikkatlice bakarken birden Akif'in sesini duydum. "Bu bir uyarı işareti Rüzgar Bey," dedi. Arkamı döndüğümde Akif ve Dicle de benim gibi o işarete bakıyordu. Dicle birden evin içine girip mutfağa doğru yöneldi. Ben Akif'le kalmıştım. "Ne demek bu uyarı meselesi?" dedim. "Genelde geceleri zina olan, günahlar işlenen, içki içilen evlere çizerler. Ancak neden böyle bir şey yapsınlar anlamadım," dedi. Ben de anlamamıştım. Şaşırmıştım. Çünkü Büyükada halkı son derece saygılı ve nezih insanlardan oluşuyordu üstelik. O söylenen şeylerin benim evimde yapılması imkansızdı. Akif bana dönüp, "Nalburdan aynı renkte boya alıp kapıyı boyarım, dert etmeyin," dedi ve gitti. Ama bu olay canımı sıkmıştı. Üst kata çıktım. Şermin meraklı gözlerle bana bakıyordu. "Ne oldu?" diye sordu. Mahalleden birkaç serserinin gündüz saati sarhoş sarhoş kapımıza çattığını söyledim. Ne kadar inandı bilmiyorum ama o an inanmış görünüyordu. Kapıya bir köpek dikmemizin iyi olabileceğini söylemişti. Bu fikir benim de aklıma yatmıştı. Hem geceleri bu ıssız konağı korur hem de bize arkadaşlık edebilirdi. Gün içinde sokağa çıktık. Şermin yağmurda yürümeyi severdi. Adadaki balıkçılardan birinin önünde durduk. "Limanda yavrulayan köpek var mı?" diye sorduk. "Ne için?" diye cevap verdi balıkçı. Şermin evde beslemek için dedi. Balıkçı yanımıza geldi ve yeri tarif etti. Orada henüz bir yaşına yeni gelmiş bir kurt köpeğinin olduğunu ve evlat edinmek için bir miktar para vermemiz gerektiğini söyledi. Biz Şermin ile gidip köpeği aldık. Akıllı, uysal bir hayvana benziyordu. Gece olunca onu bahçeye bağladık. Daha sonra da besledik. Akif iyi kötü bir kulübe yapmıştı bile ona. Dicle ise köpeğin yanına hiç gitmemişti. Hatta köpeğin değdiği yağmurluğuma bile elini sürüp askıya kaldırmamıştı. Gece iyice çökmüştü. Günün yorgunluğunu atmak için herkes erkenden çekilmişti odalarına. Pencereden köpeğe baktım. Gayet rahattı. Akiflerin odalarının lambası da yanıyordu. Bir sıkıntı olmazdı. Şermin uyumaya geçmişti bile. Ben de yanına kıvrıldım.
Gece saat 2 gibiyken Şermin'in yanımdan kalktığını ve lavaboya gittiğini hissettim. O an uyku sersemiydim. Ancak bir yerden sonra uykum açıldı ve Şermin hala yanımda değildi. Lavabonun ışığı da hala yanıyordu. Kalkıp lavaboya göz atmaya gittim. Şermin sadece aynaya bakıyordu. Aynada da kendi gözlerinin içine bakıyor ve dişlerini sinirle sıkıyordu. Ben lavabo kapısından başımı içeri uzattığımda o uyku sersemi hali geçti ve birden korkuyla zıpladı. "Ne yapıyorsun burada Şermin?" dedim. "Uyku sersemi öylece dalmışım aynaya karşı" dedi. Bir gariplik yok gibiydi konuşmalarında ama az önceki hali çok garipti. Yatağa geri dönüp uyuduk. Şermin'in gözü sürekli lavabodaydı. Şermin'e bakıp "Neden lavaboya bakıyorsun?" diye sordum. "Bilmiyorum. Orada birileri var" dedi. "Nasıl yani, lavaboda mı?" diye sordum. Aynaya bakarken kendisinin kendisine seslendiğini söyledi. Aynadaki ben, gerçekteki bana seslendi. "Ben ilk kez böyle bir şey yaşıyorum Rüzgar" dedi. Çok yorgun olduğunu, yorucu bir gün geçirdiğimizi söyledim. O dönem böyle şeylere inanmıyordum ve eşim de çok normal davranışlar sergilemiyordu. O yüzden çok üstünde durmadım. Şermin bu gece salonda uyumamızı teklif etti. Kırmadım. Korkularının üstüne gitmesini yıllar önce söylemiştim ve bu konudan büyük kavgalar etmiştik. Kendisini rahat hissetmesi için göz yumdum. Salona inerken konağın kapısının önünde bir iki kişinin olduğunu gördüm. Şermin merdivenlerden inmişti. Alt kattan "Ne oldu?" diye seslendi. Köpeğe yem vermeliyim gibisinden bir yalan söyleyip bahçeye doğru yöneldim. Kapıyı boyayanların bunlar olduğunu düşünüyordum çünkü. Şermin salona yatağı kurarken ben kapı önüne çıktım. Kimse yoktu. Garip olan kısım ise az önce yanan sokak lambasının ben inince sönmüş olmasıydı. Sanki birileri bir şekilde etrafa göz atmamı istemiyor gibiydi. Köpeğe baktım. Huysuz gözükmüyordu. Çevrede yabancı birileri varmış gibi davranmamıştı. Kapıları iyice kilitleyip üst kata çıktım. Şermin ayaktaydı. "Yatak odası" dedi. "Birisi benim sesimle bana sesleniyor" dedi. Alt kattan Dicle ve Akif de ayaklanmıştı. "Neler oluyor Rüzgar Bey?" diye seslenmişti Akif. Cevap vermedim. Şermin korkuyordu. Bembeyaz olmuştu. Korkudan tırnaklarını yiyordu. "Sakın ha, sakın ha çıkma oraya" dedi. Dicle'ye seslenip Şermin'in yanına çağırmasını söyledim.
Akif ile birlikte yukarı çıkıp Şermin'i aşağı indirdiler. Ben de en üst kata yatak odasına çıkmak üzere merdivenlere yöneldim. Odada bir gariplik yoktu. Sağda solda her şey normaldi. Ancak nedense odadan sürekli tıkırtı sesleri geliyordu. Bir evde bir şeyler gece vakti neden tıkırdardı ki? Bunca zaman duymaya alıştığım tıkırtılar o an bana şüphe noktaları olarak geliyordu. Odada bir şey yoktu. Odanın gördüğü lavaboya doğru ilerledim. Lambası kapalıydı. Açtım ama yanmıyordu. Ampul patladı herhalde diye düşündüm. Yatak odasının ışığı lavaboyu çok az aydınlatıyordu. Lavaboya girdiğimde duş perdesinin ıslak olduğunu gördüm. Şermin duşa falan girmemişti. Üstelik yerler de nemliydi. Tavanlarda da nemlilik vardı. Tavandan aşağı damla damla su damlıyordu. Akif'e seslendim. Hızlıca lavabonun olduğu kata geldi. Büyük ihtimalle yağmurdan dolayı kaçak oldu beyim. Bu gece bir şey yapamayız. Yarın ilgileniriz isterseniz, dedi. Kabul ettim. Refleks olarak elim yine lavabonun lambasını açma tuşuna gitti. Bu sefer lamba çalışmıştı. Oyun gibi bir şey oynanıyordu sanki. Odanın lambalarını kapattım ve iyice kilitledim. Alt kata Şermin'in yanına inip ona ne gördüğünü ve ne duyduğunu sordum. Gözleri dolu doluydu ve hıçkırığını içine çeke çeke konuşuyordu. Daha sonra Şermin dedi ki, başta annem ve babam bana seslendiler. Duydum ama kalkmadım. Sonra sırasıyla bütün sevdiklerimin sesleri canlandı zihnimde. Senin de canlandı Rüzgar. Sonra bu sefer kendi sesimi duydum. Lavabodan geliyordu. Sadece gel diyordu. Ben de gittim. Aynadan bana baktı. Benimle konuştu. Ne dediğini anlamadım. Sadece isimlerini net duyuyordum. El parmaklarından aşağı siyah kanlar damlıyordu. Gözleri bembeyazdı. Sadece bir şeyler söyledi, dedi. Ve bu sefer ağlaması şiddetlendi. Dicle koluna kolonyalar sürüyordu Şermin'in. Akif ve Dicle endişeli gözüküyorlardı. Şermin'in bu hali onları da korkutmuştu anlaşılan. Şermin bir süre sonra yorgun düşüp mutfaktaki uzun koltukta uyuyakaldı. Dicle ve Akif yanıma geldiler. Söze ilk Akif atıldı. Rüzgar Bey, eğer ki Şermin Hanım'ın onlarla bir sıkıntısı varsa benim hanımım bu işlerden anlar. Yardımcı olabiliriz, dedi. Onlar kim dedim. Onlar işte. Can soyundan gelenler, cinler, dedi. Ben böyle şeylere inanmam Akif Efendi. Ne kendini ne karını yorma, dedim. Akif sinirlenmiş gibiydi. Dicle de sözlerime bozulmuştu. Bir şey demeden kapıyı sertçe çekip odalarına girdiler. Bu tavırları şaşırtmıştı beni.
O geceyi Şermin'in başını mutfakta bekleyerek geçirdim. O gece boyu Akif ve Dicle'nin odasından da bağırışma seslerini duydum. Onlar da tartışıyorlardı. Sabah olmuştu. Şermin uyanmıştı. Dünkü olaydan sonra bir gariplik olması doğaldı ve öyleydi. Dicle kahvaltıyı hazırlıyor, Şermin de tepkisizce onu izliyordu. Bahçeden Akif'in bana seslendiğini duydum. Yanına gittiğimde yine o manzarayı görmüştüm. Yine aynı boya benzeri şeyle bir yazı yazılmıştı. Geçen sefer işaret çizilmişti. Bu seferki yazı garip bir takım şekiller barındırıyordu. Akif ne yazıldığını biliyormuş gibi bir hal takındı. Bunu yapan her kimse Adem'in soyundan değildir, bundan eminim, dedi. Ancak bunu ben duyayım diye dememişti. Kendi kendine söylediği çok belliydi ve ben duymuştum. Ne dedin Akif diye yanına gittim. Geriye doğru adımlar attı. Söyleyip canınızı sıkmak istemiyorum, dedi. Günlerdir garip şeyler oluyor Akif. Bir şey biliyorsan konuş, dedim. Bu yazı, dedi. Burada yazılan dil Urdu dilidir Rüzgar Bey, dedi. Ne anlama geldiğini sordum. Şir hem cin, dedi. Ben anlamsızca yüzüne bakıyordum. Cinden gelenler anlamı taşır, dedi. Saçmalama Akif, bunlar boş hurafeler, dedim. Akif bir şey söylemiyordu. Ancak o eve birilerinin bir şey yapması imkansızdı. Eve dışarıdan kimse giremezdi. Duvarlar çok uzundu. Kapılar kilitliydi. Köpek vardı ve bizler sadece 1-2 saat uyumuş, uyumamıştık. Değerli dinleyicilerim, hikayemizin birinci bölümünün sonuna geldik. Kanalıma abone olup videoyu beğenerek bana destek olabilirsiniz. Hikayenin final videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.